Kapıya bakın. Ay, inanılmaz korkunç. Neneke, dedeke ne var? <laughs>
Bence birilerini
Ay, ayin noktası kanka bak. Nerede gözükmüyor. God damn. Dur, geri çık, geri çık.
Şey söylemeyi unuttum. Amacım sağlık çıkmak değil.
Kesinlikle değil. Ay, inanılmaz korkunç bir ortam. Muhteşem. Böyle. Işığı açtın mı? Bak bak. Anne. An a. Sorun yok.
Amına koyayım.
Damn. Bu ne? King. Dur dur, burası daha cursed. Şurayı aç. O ses ne? Burası niye açılmıyor bu? Şey. Burası açılmıyor.
Lan bu kapanıyor mu?
Bu ne be? Kanka al şunu.
Komando bıçağı.
CSGO Hellfire Knife. Öyle bir şey varsa tabii. Bu açın. Gel gel, anahtarı var. Ne küllük, siktir et.
Buranın anahtarı var.
Açılmıyor. Aç bakayım. Kapı kolu bir ananı. Damn. Ayna var. Ölüm kokuyor bu arada. Işığı aç dur. Korkunç. Yine Arapça bir şeyler.
Gayet.
O siktir. Ne? Kanka burada şey anahtar vardı şu şeyde, kapının yanında. Dur çık. Sen anlamazsın, yürü.
Nerede lan?
Yürü. Şurada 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 şurada.
O değil, o normal kapı anahtarı.
Bu nerenin anahtarı?
Normal kapı anahtarı.
Şu ortamı kesin bir daha. Neyse geri koyalım. Nene sikmesin.
Kendisi.
Takvim. En son ne zaman? 1428 yazıyor.
2007 yazıyor.
<laughs> Geç kanka. Geri geldik. Başka ne var burada?
Lan buradaki ışığı açık oldu üstüne.
Ya siktir et. Neyse bu kadar.